Önüne sersem bile az.
Sayın Valim, programı arz ediyorum.
Kaçak avcılık yapılmasına da izin vermeyeceğiz. Diğer taraftan ekosistemin bozulmaması için de özellikle denizlerimizin kirlenmesine izin vermeyeceğiz. Tabii bunda sizler izin vermeyeceksiniz. Diğer gemi işletmelerimiz izin vermeyecek. Diğer taraftan bu denizlerin kenarında iş yapan veya bir şekilde bir arıtma vesaire yapmadan buraya deşarj yapmak isteyenlere de izin vermeyeceğiz. Yani kısacası bu denizlerimizi topyekün olarak hep beraber koruyacağız. Hep beraber koruyacağız ki geleceğe de güzel bir doğa, güzel bir deniz, güzel bir yaşam bırakalım. Soframız bereketli, denizlerimiz balık dolu olsun diyor. Vira bismillah diyor.
Devletimiz son yirmi üç yılda balıkçılık sektörüne büyük destek sağlamış, sağlamaya da devam etmektedir. Bu kapsamda yirmi dokuz milyar lira Ö T V indirimi destek nakit desteği, on dokuz milyar lira üretim desteği, yedi yüz milyon lira küçük ölçekli balıkçılık desteği ve diğer desteklerle birlikte toplamda elli bir milyar Türk lirasını bulan nakdi bir destekle hayata geçirilmiş bulunmaktadır.
Balıkçılık sezonumuzun başlaması, balık e, avlanma yasağının kaldırıldığı e, noktadayız. Vira bismillah.